Herhalde çalışıyor ha.
Evet sayın seyirciler.
Yok, aç şeyi aç. Ha tamam, o şekilde.
Şu an hala çakak var. Şöyle kapatayım ha. Kapın.
Isuzu Nor'a 40 ayağı yapmış bulunuyoruz.
Ben anlamam. Ben bu işten anlamam, sen çakacaksın.
Ben de Isuzu Nor.
Isuzu neyi? Isuzu Nor'u 40 ayak yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bir manevra yapmamız lazım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda manevrası da oldu. Ver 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 manevraya ver ha. Aba, hemen nasıl nasıl hele. Olmaz diyen arkadaşlara kapak olsun bu da. Olmaz diyen arkadaşlara kapak olsun arkadaşlar. Sistemi ver. Ahmet abi şu tarafa kırala. Bu da kapak olsun arkadaşlar. Yapamıyor diyenlere kapak olsun. Tamamdır. Şura.
Mehmet Bey nasıl olmuş?
10 numara olmuş.
Sol yapınca sağ teker kadar yatıyor. Kasa yok aracın üzerinde. Evet. Aracımız 99 model Nor. Afşin sanayisinde bu işi gerçekleştirmiş durumdayız. Şu anki yaptığımız tarihi bir olay. Bu işlemi şu ana kadar Türkiye'de yapan Isuzu kurumu olmadı. Japonya'da da yok. Evet. Dönüşlerimiz gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Önle uyumlu.
Abi ustasını çek, ustasını. Ustası benim bu acetin.
Abi yalan söylüyor. Gelmediler. Yardıma bile gelmediler. Olmaz diye.
Demedin ki. Ya desin.
Yok. Böyle devam et. Azıcık daha yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Dur abi dönücü. Yani girersin. Dur la say.
Evet, Süleyman kaptanımız testini yapmıştır. Kaptanım, yorumlarınızı alalım.
Harika bir araba ya. Böyle bir araba görmedim. Harika bir araba. Böyle bir araba ilk defa biniyorum.
Şu an arabanın önünde kaç ton yükümüz var?
6 ton.
6 ton yükümüz var. Bu 6 ton yükle aracımızın testi nasıl? Dönüşleri, viraja girişi, fren sistemi.
Harika ya. Hayran kaldım ben. Kendi yani fabrika sistemi olmadan sizin yapmanıza hayran kaldım ben.
Teşekkür ediyorum.